Başkanım merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz öncelik.
Hoş bulduk. Başkanım, hasır bileziğimizin tarihinde şu anki durumundan bahsedecek olursak neler söylemek istersiniz?
Tabii ki Trabzon Hasır Bileziği coğrafi işaretini almış, uluslararası piyasada bir numaralı olarak satılan bir ürünümüz. Tarihine bakılınca ta ki 1070'li yıllara dayanır. Savaş zırhlısından oluşup bugünümüze takı olarak, obje olarak gelmiş bir üründür. Ve bu zamandaki genç kızlarımız ve düğün yapacak olan kızlarımızın vazgeçilmez takısı olarak Trabzon'un da can suyu olarak bakıldığında ekonomisine katma değer katan bir bacasız fabrika olarak nitelendirebiliriz bunu. Önümüzdeki ürünler böyle bakıldığında mesela bu yıl turizmin çok olduğu bir dönemdi. Düğünlerin sezonun çok fazla olduğu bir durumdu. Bu yıl hak ettiği değerde satışımız oldu mu nispeten hedeflerimize yaklaştık. Ancak önümüzdeki yıllarda daha büyük hedeflerimiz var. Farklı ürünler yelpazesini açarak, farklı modellere yönelerek ürün yelpazesiyle beraber katma değerimizi arttırmak için uğraş sarf ediyoruz. Bütün firmalarımız da buna yönelik çalışmaları yapmaktalar.
Diğer illere Trabzon'dan mı gidiyor başkanım?
Tabii Türkiye'mizin şöyle söyleyeyim, 81 ilinde Trabzon Hasır Bileziği satılmakta. Bunun yanı sıra Almanya, Amerika, Dubai bu taraflara doğru bakıldığında da baya baya bir ihracatımız var. Ancak ihracat kalemlerimiz şöyle, İstanbul'dan direkt biz Trabzon'a ihracat yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Çünkü İstanbul'daki bu ihracatla alakalı Mücevher İhracatçılar Birliği'nden farklı ürünler, işte kolluk, bileklik, yüzük gibi farklı ürünlerle beraber hasır bileziği de içerisine koyularak satılıyor. Haliyle bunun sadece ne kadar olduğunu resmi olarak elimizde yok. Sadece yaklaşık söyleyebiliriz. Yani açıklanan 128 milyar, pardon 130 küsür milyar dolar ihracat rakamlarımızın 250 milyar dolar hedeflerine doğru ilerleyen bir süreçte hasırın da buradaki alandaki rakamı ne kadar, açıkçası onu bu yıl söyleyebilirim %15 civarında ifade edilmektedir. Ama Trabzon'da üretilen, Trabzon'da yapılan, Trabzon ili ve ilçelerinde yapılan 4000 ile 7000 insanın ekmek yemiş olduğu, aş kapısı olduğu bacasız bir fabrika olarak nitelendirebiliriz bunu.
Trabzon Hasır Bileziği'nin tarihi belli değil. Yalnız bizim bazı araştırmalarımıza dayanarak eski, yani Osmanlı'dan daha önceki zamanlara dayanıyor. At zırhına, yüzüne yapılan bir doku şeklini gördük. Ona istinaden o zamanlara kadar dayanabiliriz ama tarih veremiyoruz. Ha bunu çok eski zamanlarda yabancılardan, eski Rum kısımdan diyelim, kadınların, bizim kadınlarımız öğrettiği bir el sanatı. Zamanında bu çok kalın Yaklaşık 100 mikron telden üretilirken şimdi 30 mikron, 32 mikron tele kadar bunu ördürüyoruz ve bu tak haline getiriyoruz. Bunun örülüş şekli de incelik 32 mikron tel artı çifte dediğimiz böyle bir şeyle kadın elde dokuyarak bunu her şekilde imlik atarak gidiyor. Ve sıra sıra gider. Üst sıradan başlar, tek sıra halinde gidip istediğiniz boyutta yapabiliriz. Ben en son 61 sıra yaptım. Trabzon'umuzun plakası olarak ben onu üretebildim.
Peki geçmişle kıyasladığımız zaman hala devam ediyor mu hasır bileziği bu maliyetlerden dolayı?
Hasır bileziğe ilgi artık dünyada belli sayıda el sanatları kaldığı için mesela Türkiye'de şu anda 3 tane el sanatı kaldı. Üçü de Trabzon'da üretiliyor. Trabzon hasır bileziği, Trabzon kazaze ve Trabzon telkarisi. Biz bunları üretiyoruz Trabzon'da. El sanatına tabii insanların ilgisi olduğu için bunu alıyorlar. Mesela Trabzon yöresinde daha önce bu satıldığı için Trabzon yöresi bildiği için. Ama şimdi dünyanın her yerinde biliniyor. Hatta yabancılar, özellikle Arap sektöründeki insanlar bunun 18'er ve 22 ayarını alarak orada daha çok ilgi gösteriyorlar bana şu anda. Tabii üretim geçersek eskiden 5000 6000 kişi bunu öğretiyordu. Anneden kıza gelen bir örgü şekli vardı. Şu anda örücü sayımız 3000 civarında. Yani her geçen gün azalıyor. Çünkü gençlerimiz artık bunu örmektense daha başka mesleklere, daha bilime doğru, teknolojiye doğru sanatlara yönlendiriliyor.
Hala daha zahmetli geliyor bunlar.
Tabii bu daha zahmetli. Bir de psikolojisi insanı bozuyor dokurken de. Bu da var yani. <laughs> Bunu.
Siz kaç yıldır bu işin içindesiniz?
Ben yaklaşık 33 yıldır bu işin içerisindeyim. 30.
Yani küçükken çırakken başladınız, devam ettiniz.
Çırakken başladım, devam ettirdim.
Şu an hala çırak yetişiyor mu? Gelen var.
Tabii yetiştiriyoruz ama şöyle bir şey var. Devletimiz Allah imkan vermiş, razı olsun diyorum. Çünkü daha önce Çıraklık Eğitim Merkezi'ne gittiğimiz zaman herhangi bir okul mezunu olmuyorlardı. Ortaokul mezunu olup çıkıyorlar. Ama şu andaki devletin sunduğu bir şey imkan var. Haftada bir gün okula gidiyorlar, Çıraklık Eğitim Merkezi'ne gidiyorlar. 3 yıl sonra da teknik lise mezunu oluyorlar. Kuyumculuk meslek üzerinden teknik lise mezunu oluyorlar. Bu da çok güzel bir imkan. Çocuklar en azından lise mezunu olmuş oluyorlar. Üniversite kapıları açılabiliyor bunları. Ama tabii sıfırdan bizim zamanımızdaki gibi eti senin kemiği benim bir lakap vardı. Artık onlar yok.
Arkadaşın dediği gibi tel işi geliyor, örücüden geliyor. Tel işi genelde karşıdaki arkadaş veya ben de tel birleştirme, kaynatma işleri onlarda. Tokmaklama işleri bizde. Yani bu hasır bu zamana kadar böyle geldi ama bundan sonrasını çok zor yani. Çok yüksek fiyatlar olduğu için bu şartlarda ilerlemesi çok zor. Yani çünkü hasır pahalı bir ürün.
Eskiden her gelinin kolunda illaki olacaktı şimdi baktığın zaman.
Tabii şimdi eski tarihte bundan bir sene öncesine kadar 500 lira olan altın şimdi 1500, 1000 lirayı devirmiş. Alım gücü olmuyor ki. Alım gücü olmayınca da ya biz bir şekil yapıp bitiriyoruz bunu.
Yani
Çünkü adamların sayılı müşterileri var. Yerleri var. Onun için olacağı o kadar.
Artık kazandırmıyor diyorsun yani.
Yani şimdi çok yüksek maliyeti olduğu için ne yapıyor?
Geleceğe biraz sıkıntı.
Satış olmayınca da veya ki az miktarda. Bundan 10 tane adam alıyordu. Şimdi alıyor kuyumcu 2 tane. 2 tane de ne onu korutur ne burayı korutur. Çünkü burada 10 tane 15 tane personel var.
Evet.
Yani işin açıkçası o. Çok gidişatta iyi bir şey değil yani. Çok bu maliyette, bu yükseklikte böyle yani devam ediyor iş.
Bu işi 30 yıldan aşkındır yapıyorum. 30 senedir bu işi yapıyorum. Hasırın tarihi de bu eski çağlarda çelik zırhlar vardı. Onlardan esinlenerek, örgü yaparak, geliştirerek bu hale geldi. İşte günümüzde sadece Trabzon'da yapılıyor. Yani örgüsü sadece Trabzon'da yapılıyor. Öyle hasırın da yani gene sadece Trabzon'da yapıldığı için bizim için daha iyi yani. Başka illerde, İstanbul'larda yapılsa burada çoğu kişi ekmek yiyemez. Gene bunun üzerinden çok kişi ekmek yiyor burada yani. Örücüsünden tut, işte bizim çalışanlarından, çantacısından, yani aklınıza kim geliyorsa yani. Ya geleceğe bakarsak da şöyle, çırak yetişmiyor evet. Kimse çalışmak istemiyor. Şu anki şartlara göre gençlere dışarıdaki ortamlar daha cazip geliyor. Örücüler de onlar da mesela çocuklarını ördürüyordular. Onlar da aynı şekilde onlar da öyle. Onlar da örmek istemiyor. Genç kızlar olsun erkek yani örmüyorlar. Yani orada bir sıkıntı belki ileride yaşarız. Ama altın fiyatlarından şu bu param varsa alıyorsun. 1000 lira da olsa alıyor adam, 100 lira da olsa alıyor. Ama sonuçta geleceğe bakarsak sadece orada bir sıkıntı var yani. Eleman ve örücü. Örücü daha çok sıkıntı.
Size bu şekilde geliyor diyelim.
Biz bunları bu geliyor hurda halinde biz eritiyoruz bunları.
Siz bunu nasıl bir işlem yapıyorsunuz?
Tel çeken arkadaşlar var bizim atölyeler ayrı. Onlar çekiyor bunları. Tel halinde halka böyle. Şu arkadaşın önünde var, gösterebilirim isterseniz. Böyle örüyorlar bunları. Getiriyor. Bak şu burada kırık teller falan var. Onları düzeltiyoruz, şey yapıyoruz. Tellerini tuttuktan sonra işte tokmak, düzeltme.
Şurada temizleniyor herhalde şu.
He, onlar en son asit diyoruz biz, renk. Yani renk o sapsarı olup çıkıyor yani en son bitiş halinde. Tellerini düzeltiyoruz. Aparatları var böyle kilit sistemleri. Onları falan takıyoruz. Kıvırıyoruz. Boyunluk, bilezik. O kadar yani hasır üzerinde kolye, bileklik, küpe. Yani başka aparatları da var. Çok çeşit var ama hasır üzerinde yapılan ana şey hasır.
İlk önce işte Örücüden geldiği zaman tek tek tellerini bunların kaldırıp tek tek tek.
Bu size direkt örücüden geliyor.
Tabii ki örücüden bize geliyor. Biz tek tek tellerini kaynatıyoruz. Birleştiriyoruz böyle ucuza. İtinayla düzgün şekilde yerine yatırıyoruz. Size de bir şey olmasın diye. Ondan sonra tekrar işte arkadaşlara geçiyor. İçeride lazerimiz var, onda kaynak oluyor.
Peki geleceğe nasıl bakıyorsunuz bu hasır bileziğin?
Bundan ibaret. Geleceğe derken iyi görüyorum benim görüşüm olarak yani.
Eskiye nazaran hala rağbet var mı? Çırak yetişiyor mu bu sektörde?
Çırak gelişmiyor işte. Çırak şu an 4+4 4'e gittikleri için eğitim şeysinde çırak çok zor. Yani evet, 10 yıldan beri ben buradayım. Bir tane çırak bulamadık yani biz buraya, dükkana.
Bir 12 yıldan beri bu mesleği yapıyoruz biz. Bu hep el işçiliği isteyen bir şey. Ve dünyanın sadece Trabzon'da yapılan bir ürün. Bizim de göz bebeğimiz. Her gelin hasır bilezik ister. Ama işte maliyetleri biraz yüksek olduğundan dolayı herkes böyle geri adım yapıyor. Ama bizim Karadeniz'de çok tutulur bu hasır. Mesleğimiz çok güzel bir meslek, temiz bir meslek. İşçilik bir meslek, çok incelik isteyen bir meslek. Böyle.
Sen nasıl görüyorsun geleceğini bu mesleğin?
Yani mesleğin geleceğiyle ilgili bizim alttan yetişen eleman daha yok. Çırak yetiştiremiyoruz yani. Biz bu son kişileriz.
Yetişmemesinin sebebi maliyetler.
Yani maliyetler oluyor. Şimdiki biraz da bu el işçiliği olduğu için yani biraz zor geliyor. O yüzden dolayı alttan kimse yetiştiremiyoruz bu imalata. Normalde mesela yüzük ve vesaire şeylere çok oluyor ama bizim hasır imalatında biraz alttan yetişecek eleman olmuyor. Çok zor buluyoruz. Gelen de bir iki hafta durup ondan sonra zaten kaçıyor. Yani çok incelik isteyen bir iş olduğu için mesela bunda bir hata yapsak yani 50-60 milyarlık bir ürün çöp oluyor. Yani çöp oluyor derken bunu eritmek zorunda kalıyoruz ve bunları tekrardan örücülere verip bu ürün bu hale gelmesi için bir hafta bayanlar bunu dokuyorlar. O yüzden çok dikkat isteyen bir meslek. İnşallah alttan yetiştireceğiz elemanlar çıkar. Bu mesleği öldürmeyiz. Yani başka da bir şey diyemiyorum.
Şimdi bahsedebilir misiniz?
Abi 13 yıldır bu işin içindeyiz. Çırak olarak geldim. Şimdi bu işlem örücülerden bize geliyor. Tellerini tutuyoruz. Sonra bu etaba geliyor. Şöyle makineye vuruyoruz. Sonra bundan sonra dişlerini, sürgülüklerini takacağız. Ondan sonra renkleri olacak. Ha, vitrine gelene kadar bizim elimizden geçiyorlar zaten.
Yani
Burada lazer işlemi mi? Lazer şu
bu lazer. Onda tel atıyorlar.
Hı hı.
Aynı şu şekil.
Tel atıyor derken şunları mı?
Aynı şu şekil oluyorlar.
Hı. Onları o şekilde yerlere.
Ucuca getirip tellerini atıyoruz, yerine yatırıyoruz. Sonra tokmak olup makineye giriyor.
Hı. Bu makinede ne yapıyor?
Bu makine kenarlarını düzeltiyor. Şurada zaten belli oluyor. Kenarları böyle tam dümdüz yapıyor bunu.
Hı, anladım.
Yani şu şekil.
Hı.
Bunda kenarları şunu da dümdüz. Makine o işlemi görüyor.
Sen galiba
Bu da tokmak işlemini görüyor. Diğer makine. Bunda basım yapıyor.
hı.
Yani bunları dövme işlemi görüyor.
Düzleştiriyor, düzgün bir hale getiriyor yani.
Bu sadece basma basıyor.
Hı hı.
Yani tonajını ayarlıyoruz buradan, basma basıyor. Ondan sonra bunu da düzeltiyoruz.